Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Piyasanın yönü hakkında konuşacağız. Verileri değerlendireceğiz. Hepsine detaylı ve kapsamlı bir şekilde bakmaya çalışacağız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar bu aralıkta bir video yapmıştık, hatırlayacaksınız. Ve burada kırk altı bin altı yüz seviyesinin çok önemli olduğundan bahsetmiştim. Buranın altında bir kapatma gelmesi direkt olarak bu üçgeni aşağı doğru kırdığımız anlamına gelecekti. Lakin bakın burayı çok önemli söylemiştim, hatırlayacaksınız. Burayı kaybetmediğimiz sürece bir sorun yok. Hatta buradan W yapısına evrilebilir şeklinde bir sözcük kullanmıştım ve şunu da ilave etmiştim. Buradaki kırk sekiz bin altı yüz seviyesinin alınmasıyla birlikte Bitcoin'de bir atak daha görebiliriz şeklinde ve sonrasında gördüğünüz gibi burada direkt olarak şu W'yu tamamladı ve bu W'yu bakın şurada kırdığını gözlemleyebiliyoruz. Şu anda durum nedir derseniz hemen onu yorumlayalım isterseniz. Burada baktığımız zaman arkadaşlar şunu görebilmekteyiz. Yani şu seviyenin kaybedilmemesi gerekiyor artık Bitcoin açısından. Bu seviye kaybedilmediği sürece, hatta şöyle alalım daha da güzel olacaktır. Bu seviye kaybedilmediği sürece bakın bu W yapısı bozulmaz. Yani bu W yapısı kırıldı. Momentumu arkamıza aldık. Yukarıya doğru bir hareket daha gözlemleyebilir miyiz şeklinde düşünmemiz gerekiyor. Yani burada kırk dokuz bin yüz altında bir kapatma gelmediği sürece Bitcoin'de hala yönün yukarı olduğunu, hatta burada momentumu arkamıza aldığımızı söyleyebiliriz. Hemen burada şunu alırsak, yani boyu kadar yükseleceğini düşünürsek W yapısının, burada da seviyemizin kutucuk seviyesine denk geldiğini, o da zaten yani kritik bir eşik olacağını düşünüyorum ben. elli bir bin elli iki bin aralığının Bitcoin açısından çok kritik bir rol oynayacağını düşünüyorum. Bunu da sebebini logaritmik ölçekli grafikten sizlere anlatacağım. Yani neden böyle düşünüyorum vesaire hepsini anlatmaya çalışacağım. Şimdi hemen bir E M A Ribbon'a bakalım, İndikatörlerimiz neler diyor. İndikatörlerimiz bakın burada aslında trend kırıldı. Bir test hamlesi gelecek diye düşündüm ben. Yani tam burada biraz daha aşağı doğru bekliyordum. Tam şuradan döndü. Burada E M A Ribbon M A elli desteği güzel bir şekilde çalıştı. Yukarıya doğru bir hareket gözlemliyoruz açıkçası. Yani burada destek rolümüz neresi olacaktır derseniz de buradaki trend. Bu da bakın zaten M A yüze denk geliyor. Yani şöyle söyleyebilirim. Yani Bitcoin mesela gevşedi ve bu W yapısını kırdı. Artık yeni bir oluşum oluşmasını bekleyeceğiz diyelim. Buradaki trendi takip edeceğiz. Yani bu trend artık bunun retesti olmuş olacaktır. Bu da şu an için kırk yedi bin altı yüz seksen dolaylarına denk geliyor açıkçası. Yani şu an dediğim gibi öncelikle kırk dokuz bin yüz seviyesini izleyeceğiz. Sonrasında bu seviyeleri izleyeceğiz. Şu anda da hedefimiz şu yeşil alan elli bir bin elli iki bin dolar seviyeleri olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki hemen şu hacme bir bakalım. Hacme baktığımız zaman dört saatlikte aslında kırılımla beraber breakout mumuyla beraber yani bir hacim geldiğini görebiliyoruz. Ama şunu söylemeliyim ki bir günlük grafiğe henüz bu hacimler yansımadı arkadaşlar. Yani bu hacimleri güçlü bir hacimle aldığımızı burada görebiliyoruz.
Ama yani bir günlük grafikte o hacim kırılımı gelmedi. O grafiğe de birlikte bakacağız. Yani hacim kırılımı çok önemli bir rol üstlenecektir bana kalırsa. Burada bir Bollinger Bandına baktığımız zaman Bollinger Bandı bakın burayı çok iyi savunmuş. Aynı zamanda burada S M A Ribbon'ların bakın buraya çok güzel bir destek görevi üstlenmiş. Yani buraya bir set örmüş adeta ve Bitcoin geri çekildiğinde tam buradan destek alıp yukarıya doğru hareketini göstermiş. Açıkçası şu anda durum pozitife döndü gibi duruyor. Bakın iz süren stopumuz yeniden yeşilleri yaktı. Yani söylemek istediğim şu, elli bir bin elli iki bin aralığı da aslında trend anında bizlere çok yardımcı olacaktır. Bunun sebebine gelecek olursak neden bu bölge çok önemli? Hemen isterseniz e, buradan anlatayım öncelikle. Burada arkadaşlar bakın kaç defa destek görevi üstlenen bir lokasyon ve Bitcoin'in bakın düştükten sonra o sert düşüşünün bas-, başladığı asıl yer aslında burası. Bakın iki defa buranın üstüne çıkmaya çalıştı. Buraya bir iğne attı, şuraya bir iğne attı, yeniden yukarıya doğru girmeye çalıştı. Daha öncesinde bu bölge bizim desteğimizdi, bu bölgeyi kaybettik. Yani bu bölge gerçekten çok önemli. Bakın bir geçiş aşaması olduğunu görebiliyoruz. Aynı zamanda bunu logaritmik ölçekli grafiğimizde daha da iyi göreceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Hemen o grafiğe bir geçiş yapalım isterseniz. Bitcoin'de logaritmik ölçekli grafiğimizde bu haftalık grafik arkadaşlar ve Bitcoin'in bakın zaman içerisindeki hareketlerini görebiliyoruz. Yani üst bandın ne kadar güzel çalıştığını, e, yani alt bandın ne kadar güzel çalıştığını sizler de görebiliyorsunuz. Yani istisna durumlar olabiliyor tabii ki. Ama burada diğer ilgimi çeken şey ise orta bandı arkadaşlar. Bakın orta bandı Bitcoin kaybettiği zaman genelde burada ayı sezonuna giriyor ve bir türlü kendine rahatça gelemiyor. Ve burada mesela orta bandı kazandığı zaman, orta bantta şu beyaz olan, diğerlerine göre daha beyaz olan, burayı kazandığı zaman zirveye doğru bir atak gözlemliyoruz. Geri çekilmelerinde destek alıyor. Şurada yine destek alıyor. Mesela kırıyor, test ediyor, aşağı doğru düşüyor. Sonra bakın yine direnç oynuyor. Ya bu orta bant gerçekten çok önemli. Bitcoin'de baktığımız zaman şu an neredeyiz derseniz gerçekten tam orta banttayız. Yani şöyle söyleyebilirim. Orta bandın üstü boğa sezonu, orta bandın altı ayı sezonu gibi düşünebilirsiniz. Yani bakın burada ne oluyor? Düşüşler devam ediyor. Şu anda da orta bandın maalesef altındayız. Peki orta band kaçta derseniz de elli bir bin altı yüz seviyesinde. Bakın burada mesela tam düşüyor. Buradan destek alıyor. Bir iğne atıyor. Burayı kırdıktan sonra zaten Bitcoin kaç hafta boyunca kendine gelememişti, hatırlayacaksınız. Yeni yeni toparlanmaya başladık. Şu anda da bu geçiş aşaması olan bölge elli bir bin altı yüz seviyesi. Yani bunun üstünde haftalık kapatma görürsek, aslında bu orta bandın alındığına şahit olursak artık yani yavaş yavaş ayı sezonunun, yani ayıların daha da tükendiğine ikna olacağımızı söyleyebiliriz. Yani bu bölgenin artık alınmasıyla birlikte, buranın hacimli bir şekilde kırılmasıyla birlikte Bitcoin'de artık ayılar sahneden çıktı, boğalar yeniden devreye girdi şeklinde bir söylemimiz olacaktır. Ama henüz bunun için erken, dediğim gibi elli bir bin altı yüz seviyesi izlenebilecek bir seviye arkadaşlar. Peki hemen bir hacime bakalım. Hacimi çok önemsediğimden bahsetmiştim. Hemen bir ona geçiş yapalım.
Bitcoin'de baktığımız zaman arkadaşlar direkt olarak şuradaki hacim kırılımı henüzün henüz gelmediğini görebiliyoruz. Yani baktığımız zaman burada ne oluyor? Hacimler habire aşağı doğru geliyor. Fiyatsa yukarıya doğru çıkıyor. Yani burada ne oluyor? Bir uyumsuzluk oluyor. Ne oluyor? Momentumun düştüğünü gösteriyor. Momentumun düştüğünü nasıl anlayabiliriz? Dalgalardan. Bakın birinci dalga, ikinci dalga, üçüncü dalgaya bir türlü geçemiyoruz. Akümülasyon, akümülasyon, akümülasyon. Yeniden bir dalga gelecek. Ama bu dalga bunun kadar güçlü olmazsa şunu söyleyebilirim ki burada yine bu, bu da onay mekanizması olmayacaktır. Burada hacim çok önemli. Yani şuradaki kırılım, hacim kırılımı gerçekten çok önemli. Zira geçmişte olduğu gibi dediğim gibi şurada mesela hacim kırılımı nasıl geliyor? Kırmızı geliyor. Şurada nasıl geliyor? Kırmızı geliyor ve fiyat düşüyor. Bunun gibi değerlendirebiliriz. Henüz hacim kırılımı gelmedi Bitcoin'de. Yani daha da momentum setup'ı arayanlar için buradaki hacim kırılımını da beklemek çok daha doğru olacaktır açıkçası, bunu da söylemek istiyorum. Peki devam edelim isterseniz. Yine bu grafiğimizle baş başayız arkadaşlar. Bir yıldan fazla hodl yapan dalgayı görüyoruz. Henüz bakalım şuraya bir yakınlaşmak istiyorum. Bakın şurada yine kafayı aşağı doğru çevirmiş. Yani hodlcular aslında yani azalıyor arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Bir yandan fiyat artıyor, hodlcular azalıyor. Yani bu biraz çelişkili bir durum. Ya bundan bahseden başka var mı bilmiyorum ama yani boğanın onayını henüz alamadığımızı düşünüyorum açıkçası ben. Çünkü boğanın onayını aldığımız zaman buradaki bakın grafik yukarıya doğru kendini veriyor. Yani en azından hodulcular devreye giriyor. Diyor ki e, cüzdanları dolduralım şeklinde. Bakın şurada oluyor mesela. Şurada oluyor. Yani burada neden olmuyor? Yani yeniden insanlar Bitcoin'i unuttu mu yani? Burada devasa paralar kazananlar, zirveden satanlar Bitcoin almayacak mı? Yani yeniden alacaktır. Adamın elinde deli gibi cash var. Yani bunu ne zaman değerlendirecek? Şu anda henüz bir hodl dalgası göremiyoruz. Bu biraz şüphelendirici. Yani şunu da demek istiyorum. En azından bence yüzde elli nakit bulunmalı. Yani elde yüzde elli nakit kalmalı. Eğer ki girecekseniz de yani tamamıyla all in girecekseniz de stoplarınızı iyi ayarladığınızdan emin olmanız gerekiyor. Crypto Fear and Greed Index'e baktığımız zaman yetmiş dört seviyesinde hala açgözlülük seviyesinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.